Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir saklambaç oyunuyla daha beraberim arkadaşlar. Bu sanırım ilk saklambaç oyunu. Cidden oyun e, çok güzel bir oyun. Cidden efsane bir oyun. Oyunun ismini ben linklere bırakırım. Şu anda e, ismi normalde Hide Online ama e, ben e, linklere bırakırım sizin için kolay olsun diye. E, arkadaşlar oyun online oynanan bir oyun. Cidden efsane bir oyun. Şimdi oynayınca da göreceksiniz. O oyuna başlayana kadar ben size e, küçük küçük bilgiler vereyim. O oyunda e, belirli bir karakterler vardır arkadaşlar. E, e, bu elemanların işi bitik. Ne oldu lan? Bu nereye saklamış böyle? Galiba bir kişi de bu kalmış. Bu neden böyle? Evet. E, tamam. Abi benim internetimden bu. Amına koyayım, benim internetim neden bir? Tamam. Evet. Ee, oyundan biraz bahsedeyim size arkadaşlar. Oyun e, işte gördüğünüz gibi Props Hunters diye ikiye ayrılıyor. Props'lar e, eşyalar. E, props'lar eşyalar. E, ne diyorlar? Allah, unuttum lan. Props'lar eşyalar, Hunters'lar avcılar arkadaşlar. E, şimdi biz belirli bir süre içerisinde bir eşya alıyoruz. Dur bakayım, eşya mıyız? E, yok, Hunters. Avcıyız arkadaşlar. Ve kaç kişi avcı? üç kişi avcı. Şimdi şöyle geziyoruz arkadaşlar. Daha sonra ee, işte müzik falan açılıyor. Daha sonra ee, müzik falan açılıyor. Daha sonra biz o müziğin gittiği, geldiği yere gidiyoruz. Dur bak. Haha, buldum seni. Bu değil lan. Onlar koşun koşun koşun, peşlerinde koşun. Ne oldu? Hadi oğlum. Dalga geçme push. Böyle de oynanıyor arkadaşlar. Dur bakayım. Vur onu, vur vur vur. Amına koyayım, ben vuracaktım. Başka kim kaldı? Dur bakayım. Herkesi öldürdük mü? Panda E kalmış. Oğlum neden respawnlanıyorsunuz lan? Abi ibneler, yemin ederim ibneler ya. O mübarek günde benim ağzımı açtırıyorlar ya. Aha buldum. Siktim ulan belanı.
Vurun bunu, vurun bunu, vurun. Ne oldu, vurduk mu? Tamam. Şimdi Lyosha kalmış. Lyosha. Lyosha neredesin Lyosha? Seni vuracağım. Seni döşeyeceğim sana. Neredesin lan? Lyosha. Ada bak lan. Lyosha. İsme bak. Buldum buldum buldum. Vur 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 vur. Sıra ikinciyim. Güzel. Kaç kişi kaldı, dur bakayım. Abi Purkost yeniden şey olmuş ya. Aha buldum. Vur oğlum, vur şunu. Vur onu, vur vur vur. Abi böyle küçük bir şey oluyorlar. Vallahi bulmak zor oluyor ha. Yani müzik okumasa biz bilmeyeceğiz. Kim kim. Kaç kişi? Bir kişi kalmış, tamam. Aha dur lan. Müzik okuyorum, okumuyor. Bulamayacağız. on beş saniyemiz var. Yemin ederim bulamayacağız. Dur arkaya bakayım ben. Burada olur sanırım. Buraya baktık mı? Yok, bakmadım. Tamam. Abi beş saniye, dört saniye iyi saklanmış puşt. Neredeydi lan bu? Tamam. Şimdi biz eşyayız arkadaşlar. Şöyle şu köşeye geçip bekleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane kutuyuz ve iki dakika üç dakika içerisinde saklanmaya çalışacağız. Bakalım saklanmayı becerebilecek miyiz yoksa beceremeyecek miyiz? Bu arada aşağıda yirmi on dokuz falan yazıyor ya. Onlar arkadaşlar ee, gunluk zamanımız. İşte o bittikten sonra biz müzik okumaya başlayacağız ve eleman bizi bulana kadar o müzik okuyacak. Pardon, ele, belirli bir süre içerisinde şimdi göreceksiniz arkadaşlar, müzik okumaya başlayacak ve bir, evet on iki saniye içerisinde bizim bulması lazım. Şöyle aşağı geçelim. yedi, altı, beş, dört, sus lan. Abi ben buradan çıkmayacağım. Güzel yer ha. Şöyle aşağıdan bakalım da. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. yüz elli canımız var ve Öyle işte. Ha siktir, bulamıyor lan. Oğlum çok iyi. Bulamıyor. <laughs> Bok bulursunuz. Bu arada arkadaşlar demin söyledim mi bilmiyorum. Yani söylemiş de olabilirim. Oyun online oynanan bir oyun. Zaten isminden belli. Hide online. Ananı sikeyim. Oha oha. Oğlum bulma lütfen bulma. Abi bu eğlenceli bir oyun. Yani müzikleri falan da efsane cidden. Onu az açma. Rare Cracker Pia Ghost. Kim Morjik. Kaç kişi kalmış lan? Abi sıçtık ya. Sıçtık, yemin ederim buldular lan bizi. Ananı abi kaçamıyorum. Aa, kaçtım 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 kaçtım. Aa, tuvalet oldum. Amına koyayım ben senin ya. Abi bir tek ben kalmıştım ya. Yok lan, başkası da varmış. Oğlum onu bulsaydınız ya. Amına koy. Nasıl bulamıyorsunuz lan onu? Bomba atın, bomba atın. Oğlum bomba. Ananı. Buldular lan. Abi cidden çok güzel yere saklanmıştım. O müzik de olmasaydı yani gül gibi oynayacaktım ya. Sıçayım iç- içine sıçayım ya. Böyle oyunun içine sıçayım ben. Yani oyunun içine sıçayım da oyun çok güzel. Aha açıldı. Şimdi neredesiniz? Yavşaklar. Aranızda kadınlar olabilir, o yüzden erkekler için geçerli. Aha. Aa bulu bulu. Vur amına koyayım, vur vur. Aha. Eee vurdum. Oğlum şurada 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 lan şurada. Yeah, vurdum lan, vurdum amınıza koyayım. Kaç kişi kalmış? Hepsi bitti lan. Biz kazandık. Yo yo yo. Biz kazandık, tamam. Sandviç olduk. Şimdi nereye gidecek abi? Nereye gidecek? Nereye gidecek? Nereye soksak yani? Köşeye geç, köşeye geç. Köşeye geç. Köşeye. Şu, şurası iyi. Şurası iyi. Yemin ederim şurası iyi. Burası güzel. Burası güzel. Aramaya başlıyorlar. Ha, siktir gidiyor. İdiot, idiot. Nereye gidiyorsun lan? Dur bakayım şöyle kenardan. Ha siktir.
Abi kes müziği. Aa, sıçtık, sıçtık. Yabadabadu. Oo, bacak arasından geçti. <laughs> Hassiktir ya abi, neden yapıyorum bunu ya? Abi yemin ediyorum gülmekten sıçtım ya. Neden yapıyorum bunu yapacak? Oğlum arkaya da komik müzik koymuşlar ya. Tövbe estağfurullah. <laughs> Abi ya. Dur bakalım. Oha, nereye çıktın lan sen? Abi bug mu ne bu? Abi nasıl çıktın oraya? Bug yapmış galiba. Öyle bir şey var mı lan? Kaç kişi kaldı? Tamam ben öldüm. Ben yine de ikinciyim. Ben benim için sorun yok. Morjek. Ee, tabi pizdiç. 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 Kristal mı? Kristal mı? Tamam. Avcılar. Abi avcıların ölmemesi çok kötü ya. Öbürsüne bakalım. Bu, bu, bu hiç kıpırdamıyor valla. Allah sırtım ağrıdı. Bu hiç kıpırdamıyor yemin ederim. Dur bakalım. Şöyle bakalım. Tak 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 tak. Ha siktir buldu ya. Kristal mi de iyi yere saklanmış. Abi ben bir kere şuraya saklamıştım. Hiç kimse bulamamıştı ha. Oradan da çıkmamış. <laughs> Çıkamamıştım. Sonunda vurmuşlar. Bir tek ben kalmıştım galiba. Abi müzikler efsane ya. Bakın insanlar o şimdi. Aa bulamıyor. Bulamıyor sersem. <laughs> Abi karnım ağrıdı gülmekten yemin ederim. Yemin ediyorum şimdi çığlık atıyordur ha. Hiç kimse gelip izlemiyor ha. Oğlum gelip baksanıza. Yemin ederim hafızaları çok iyi. Akılları çok iyi yani. Ha, şimdi bulacaklar. Öbürü öldü mü? Abi şunu vur şunu. Abi şu kutuyu vursana amına koyduğum. Şu lan şu. Senin canın nasıl gidiyor lan? Ha anladım. Vur onu. Vur amına koyduğumu. Abi her, her şeyi vuruyorsun. Aha. Koş koş lan koş koş koş. Ha siktir kazandılar ya. Kazandılar ya. Oğlum olmaz böyle şey ya. Kazandılar. Tamam şuna bir like atalım. Rare Cracker. Çok iyi oynadın. Game will üç saniyede başlayacak. Sanırım şimdi biz saklanacağız abi. Ee, yok yok yine bu. Aa demin saklanmıştık doğru. Unuttuk. Bebek ne haber? Abi kıza bak. Kız, gerçekten kız mısın sen? Bu sefer ayrı yer.
Ayrı bir yerde spawnlandık. Burada bir şey var mı? Aha. Benim avım lan o. Ben vuracağım amına amına koyayım. Şöyle kenardan kenardan yürüyelim. Nerede lan? Oha amına koyayım. Bizim bomba yok değil mi? Yok. Abi bence biliyor musun? İçeride ya. Oha. Benim canım full mu? Full. Oğlum o değil, o değil. Yeah, biz kazandık. Helal olsun. Kaçıncıyım lan? İkinciyim. Helal olsun. Aha saklanıyoruz. Nasıl benim burada ne işim var? Sıçtık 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 kaçtık. Hop tamam. Güzel yer, güzel güzel. Şuradan gelen görür ha. Arkası yok mu lan? Hadi siktir sandım beni vurdu ha. Amına koyayım okuma şu müziği ya. Onlar başkasının peşinde. Kaç kişi kaldı abi? Lan.
Wow, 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 ne haber? Haha. <laughs> Ne yapılırsınız? Abi kaç kişi kaldı? Hepimiz kaldık. Abi hepimiz. Huu! Ne yapıyorsun sen? <laughs> Dolanacağım lan, dolanacağım. Ananı. Abi buldu ya. Kaçıncıyım? İkinciyim. Amına koyayım seni, geçemeyeceğim ben. Bu ne? Yani bu da iyi, iyi yere saklanmış. Abi bulmaları im- imkansız ya. Allah sırtım ağrıdı. Arkadaşlar bir oyun daha oynayalım. Saklanalım ve bitirelim oyunu. Allah sırtım ağrıdı. Öbürü ne alemde? Aa bu iyiymiş, bu iyiymiş. Köşeye geç, köşeye, köşeye, şuraya. Abi beş saniye kaldı ya. Yani atlıyor düşüyor, atlıyor düşüyor. Woo! Yeah, biz kazandık. Biz kazandık aynen. Şimdi arayacağız. Burada kızın ne işi var ya? Şuna bakayım. Çok güzelmiş ha, yeşil gözlü. Aa, çok seksisin. Çok seksisin baby. Şimdi. Ben de zaten kendilerini belli ederler. Dur bakayım, bir yukarı çıkalım. Yukarıdan mı geldik? Hayır. Şöyle bir kenarlara bakalım. Yavaş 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 yavaş. Aha buldum. Come on bitch.
Oğlum herkes vuruyor. O neydi lan? O neydi lan? Bu arada arkadaşlar böyle müzikler okuyor. Ha siktir, bu girdi. Ya biz kazandık. Come on bitch. Come on. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bunun gibi daha fazla video gelmesi isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çıkan önceki bulunan bu sonraki videolara gidebilir ve daha fazlası için de sol üst köşede bulunan butona tıklayabilirsiniz. Hadi hoşça kalın.